Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere tuğra rölyefimin devamını anlatacağım. Kesimimizi yaptık, boyamasını yaptık. Şu anda da yapıştırma işlemine geçeceğiz. Yapıştırma işlemine geçmeden önce kat kat üst üstüne koyduğumuz zaman bunun arasına kimisi çöp şiş kullanıyor, kimisi karton kullanıyor. Biz de karton olanını kullanacağız. Daha hesaplı ve uygun olduğu için şu anda kartonumuzu kesmeye başlayalım. Küçük küçük kartonları kesip aralarına kabartma işlemi yapacağız. Evet arkadaşlar, şu anda kartonumuzu dikdörtgen şekilde ince uzun kesiyoruz. Bunların hepsini e, dikdörtgen şekilde keselim. Daha sonra kestiğimiz rölyefimizin üzerine koyacağımız şekilde büyüklü küçüklü küçültebiliriz. Uzun olduğu zaman uzun olduğu zaman daha güzel olur. Nereye ne koyacağımızı daha rahatlıkla bulabiliriz. Evet arkadaşlar, bunların hepsini dikdörtgen şekilde kestik çubuk çubuk. Ee, eğri olması önemli değil, yamuk olması önemli değil. Önemli olan dik dik kesilmesi. Şimdi bunlardan biraz küp küp keselim. Nasıl olduğunu gösterelim. Birazdan ters çevirdiğimiz zaman anlayacaksınız. Birkaç tane keseyim, görün. Evet, şimdi kağıdımızı ters çevirdik. Kartonları nasıl yerleştireceğimizi anlatalım. E, dikdörtgen olan yerlere, küçük olan yerlere küçük kartonları koyuyoruz. Büyük olan yerlere büyük olanları koyuyoruz. Kağıdımızı ters çevirdiğimiz zaman kartonların gözükmemesi gerekiyor. Bunun için de biraz daha dikkatli kesmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, giydirme için kestiğimiz bu kağıtları en alta koyacağız. Çünkü gözükmesin. Üste koyacaklarımız daha sade olacak. Bunun için şimdi arka tarafı çeviriyoruz. Silikon tabancamızı alıyoruz, silikonluyoruz. Buralara karton yerleştireceğiz. Büyük yerlere uzun kartonları, küçük yerlere küçük kartonları yerleştireceğiz. Kartonlarımızın denk gelmeyen yerlerine ise silikonları sıkıyoruz. Sadece silikon, top top silikon sıkıyoruz. Silikon tabancamız bu, silikonumuz bu. Ben bunu kullanıyorum. İsterseniz siz de farklı kullanabilirsiniz. Tek kullanımlıklar da var. Geniş yerlere uzun kartonlarımızı koyuyoruz.
Şimdi size gösteriyorum. Küçük yerlere de küçük kartonları koyacağız. Kartonlarla yapıştırma işlemimiz bittikten sonra tekrar üzerine diğer kağıda yapışması için silikon sıkıyoruz. Yapıştırma işlemimiz bitti. Şimdi bunu ters çeviriyoruz. Alttaki zeminimizin üzerine üsttekiyle tam denk gelecek şekilde koyuyoruz. Küçük parçaların, e, resimdeki küçük parçaların birbirinden kaymaması gerekiyor. Tam üzerine denk gelmesi gerekiyor. Arkadaşlar bakın buralar ince. İnce olduğu için bunların altına karton koyamıyoruz. Bakın gösterdiğim gibi karton olmadığı için de bizim ince uçlu şırıngamız var. Şırıngamızın içine silikonumuzu sıkıyoruz. İnce ve sivri olan yerlere bu şırıngayla uçlarını kaldırarak içlerine sıkacağız. Ağzının pisliğini alıyoruz öncelikle. Uç kısımlarını dışarıya taşmayacak şekilde silikonumuzu sıkıyoruz şırıngayla.
Arkadaşlar şu anda az önceki yaptığımız kaldırıp altına sıktığımız silikonu şimdi de üstüne sıkacağız. Küçük olan, sivri olan yerlere, silikonun ve kartonun ulaşmadığı yerlere şırıngayla küçük küçük pıt pıtlar koyacağız. Diğer katı üstüne koyduğumuz zaman daha rahat olacak. Az önce kaldırmıştık. Şimdi kaldırmamak için üzerine sıkıyoruz. Bu işlemden sonra zaten diğer katı koyacağız. Üçüncü katı koyacağız. Evet arkadaşlar, ikinci kata yaptığımızın aynısını üçüncü kata da yapıyoruz. Silikonu sürüyoruz, kartonu yapıştırıyoruz ve üzerine yapıyoruz. Bu işlemi altı kat olana kadar tekrarlıyoruz. altı katın bitiminde giydirme işlemine başlayacağız. altı katın altısını da yapmış durumdayız. Şimdi giydirme işlemine başlayacağız. Daha önceden kesmiş olduğumuz parçaları küçüklü büyüklü tek tek üzerlerine silikonla yapıştıracağız. Ütüleme işlemini göstereceğim şimdi sizlere. Elimizde kalemimiz var, tahta kalemimiz. Tahta kalemimizle orta kısmı sertçe bastırıyoruz avucumuzun içinde. Oval bir şekle gelene kadar. Oval bir şekle geldiği zaman bunu tam ortasına yerleştireceğiz. Büyük parçaları silikon, büyük silikonla, küçük parçaları şırınga ile yapıştıracağız. Alt uç kısma bolca sıkıyoruz ki ayakta dik durması için. Çok yatırmayacağız bunları.
Bu şekilde yapıyoruz. Çok yatırdığımız zaman üç boyutlu olmaz. Arasında rahat bir dört santim, üç santim olması gerekiyor boşluk. Küçük parçalarımızı da aynı şekilde tahta kalemle yuvarlıyoruz. Bunları da küçük şırınga yardımıyla uç kısma gelecek şekilde yine en uç kısmına yapıyoruz. Üst taraflara silikon yapıştırmıyoruz. Bunu da tam orta kısma yapıştırıyoruz. Bunda da yine boşluk kalacak ama büyük kadar kalmayacak. Daha küçük olacak. Bu işlemlerimiz tamamen bitene kadar bu şekilde devam ediyor.
Evet arkadaşlar, rölyef tablomuz bitmiş durumdadır. Siz zevkinize göre istediğiniz gibi taşlarla döşeyebilirsiniz orta kısımlara. Çerçeveledikten sonra işimiz bitmiştir. Güle güle kullansın kullanacak olan. Ee, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.